Lütfen unutmayalım. Öncelikle Bahçeli ile başlayalım. Bahçeli bugün bir açıklama yaptı, bir çıkış yaptı, seyyanen zam vurgusu yaptı. Önemli. Neyi kastetti, neyi söylemeye çalıştı, ne anlatmaya çalıştı? Bu açıklamayı dinledikten hemen sonra Çetin Bey'e soracağım. Bu Bahçeli'nin çıkışı neye işaret ediyor? Şimdi neden önemli biliyor musunuz? Önce o özeti bir paylaşayım. Bugün Meclis Genel Kurulu olacaktı saat 15'te ve izleyicilerimizin yazdığına göre bu Meclis Genel Kurulu ertelenmiş olarak yazıyorlar. Bu teyit edilmiş bir bilgi değil. Yani bugün bu görüşme yapılacaktı. Muhtemelen %25 şeklinde geçilecekti. Fakat Bahçeli'nin bugün böyle bir çıkışı oldu ve bu çıkış sonrası evet A Haber'de söylenmiş, bugün ertelendi, yarın görüşülecek şeklinde diye. Bahçeli'nin bu çıkışı sonrası Meclis Genel Kurulu yarına ertelenmiş. Bu konuyla ilgili mesele yarına ertelenmiş olarak bildirilmiş. Yani biz buradan bazı mesajlar almak durumundayız. Peki Bahçeli ne söyledi? Birlikte ona bir bakalım.
Vatandaşımızı enflasyona ezdirmeme gayesi taşıyan bir iktidar görevinin başındadır. Biz de bu gayenin sonuna kadar yanındayız. Memurlarımıza ve emeklilerimize yapılacak zamların da destekçisiyiz. Ekonomik şartlar iyileştikçe, ekonomik toparlanma genişledikçe, ümit ediyorum ki memur ve emeklilerimizin maaşları çok daha yüksek düzeylere ulaşacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi işçinin, memurun, esnafın, emeklinin, çiftçinin, sanayicinin, müteşebbisin, bakıma muhtaç her insanımızın arkasındadır. 1 Temmuz 2023 itibariyle tüm kamu görevlilerimizin maaşlarında ilk 6 aylık enflasyon farkına ek olarak yılın ikinci yarısı için toplu sözleşmeden kaynaklanan oranla toplam %17.55'lik zam ve seyyanen net 8.077 liralık artış yapılacaktır. Gönül isterdi ki bu maaş yükselişi daha da fazla olsun. Ancak bütçe imkanları bellidir. Türkiye ekonomisinin türbülanstan çıkma sürecinin zorlukları ortadadır. Kamu çalışanlarımızla ilgili gelişmeler böyleyken sayıları 15.9 milyona ulaşmış emeklilerimizi yapılan %25'lik maaş artışı gördüğümüz kadarıyla makul ve yeterli bulunmamıştır. Milliyetçi Hareket Partisi açık ve samimi teklifimiz şudur. İlk olarak memur maaşlarına ilavesi planlanan 8.077 liralık seyyanen artışın kök ücrete ve aynısıyla emekli maaşlarına yansıtılması beklentimiz ve talebimiz.
İkinci olarak Parakende kanununda haksız rekabeti önleyecek değişiklikler yapılması, sosyal güvenlik üst limiti, gelir vergisi dilimleri ve kıdem tazminatı ile ilgili düzenlemeler işçi işveren yararını dikkate alacak şekilde gözden geçirilmelidir. Enflasyondaki düşüşe eş zamanlı olarak işçilerimize ve asgari ücretle geçinen kardeşlerimize yapılan iyileştirmelerle beraber memur ve emeklilerimizin maaşlarının arttırılması satın alma gücünü nispeten koruyacaktır. Milletimizin her güzel insanına ne yapsak eksik, ne versek azdır. Döviz fiyatlarındaki dalgalanmalardan haksız fiyat artışlarıyla istifadeye kalkışan fiyat etiketlerini güncellemek bahanesiyle acımasızlığa ortak olan vatandaşlarımızın kesesine, devletimizin kasasına göz koyan fırsatçılara da amansız şekilde mücadele edilmelidir.
Evet, bu açıklamalar geldi ve bu açıklamalar neticesinde de artık anlaşılan o ki bir takım gelişmeler yaşayacağız. Bu arada şunu da söyleyelim. Meclisteki bugün görüşülecek olan, bugün görüşülmesi beklenen, genel kurulda görüşülmesi beklenen emekli maaş zamları konusu da ertelenmiş. Yani bunu bir değil, iki değil, 3-4 kanal birden veriyor. Bu görüşmelerde ertelenmiş. Aslında çok sürpriz şeyleri yaşamıyoruz. Geçen hafta işte %25 açıklandı. Sonra büyük bir tepki, büyük bir işte tepkiler silsilesi. Bugün Devlet Bahçeli'nin açıklamaları. Şimdi de böyle bir tablo önümüze çıktı. Nasıl değerlendiriyorsunuz Çetin Bey? Bir önceki senaryoların benzerini yaşıyoruz tekrardan. Nasıl yorumlarsınız?
Evet Murat Bey. Aslında Devlet Bahçeli'nin sabahki grup toplantısında konuşması her şeyi özetliyor. Yani iktidarın en büyük ortağı olarak <clears throat> bu emekli, özellikle bu kök maaş rezilliğinin farkında olması iyi bir şey. Yani iktidarın en büyük ortağı olarak böyle emeklilere kök maaş sisteminin uygulanarak verilen %25 zamma rağmen emeklilerin yaklaşık 10 milyona yakın kısmının hiç verilen %25 zamdan hiç etkilenmeyeceğinin farkında olması iyi bir şey.
Dolayısıyla orada da siz de gördünüz, milletvekiller, grup toplantısı milletvekilleri de aynı ızdırabı gördükleri için ve bu mağduriyetin farkında oldukları için tamamen bir şeyle, alkış tufanıyla karşıladılar. Çünkü bu sorun hepimizin sorunu, vatandaşın sorunu. Çünkü bu vatandaş sorunları milletvekillerine yansıyor. Herkes ne cevap vereceğini bilemiyor. Bir milletvekili olarak düşünün. Size gelse %25 zama rağmen ben maaşım sabit kalacak dese milletvekili ne cevap verecek? Çünkü herkes zor durumda kalıyor. Çünkü onlar da milletin oylarıyla oraya geliyorlar. Dolayısıyla sağlıklı bir cevap verme sıkıntıları var. Bu güzel bir şey. Bu grup toplantısı genel kurul erteletebilir, erteletir. Yani çünkü iktidarın en büyük ortağı ve alınan kararlarda çok büyük etkisi var. Erdoğan'ın kararlarında da çok etkisi var. Ertelenme şu demek, ertelenme olumlu anlamda maaşlara yansıyacağı anlamı taşıyor. Şu anda Cumhurbaşkanı da NATO görüşmeleri dolayısıyla yurt dışında olması bu ertelemenin sebebi de olabilir. Çünkü yine son sözü Erdoğan söyleyecek. Dolayısıyla ben buradan emeklilere artı anlamında iyi bir karar çıkacağını düşünüyorum. Zaten hep konuşmuştuk. Yani bu şekilde genel kuruldan geçerse %25 ve sıfır zam ile emeklilerin genel kuruldan bu durumda çıkarılması hepimiz için bir mağlubiyet. Yani iktidar açısından bir mağlubiyet, emekliler açısından zaten bir sıkıntı. O yüzden bunun yeniden ele alınacağı, ciddi şekilde ele alınması gerektiği ortaya çıkıyor ve sonuç olarak bu emekli maaşları yeniden gözden geçirilecek bir kanun teklifi veya bir teklifle genel kurula bir artı bir madde olarak gireceğini düşünüyorum. Ha şu olabilir mi? Bahçeli'nin dediği gibi 8 bin lira seyyanen zam kök maaşa uygulanır mı, uygulanmaz mı?
Tam onu soracaktım.
Evet. O biraz afaki geliyor bana. Çünkü şöyle bir hesap yaptığınız zaman kök maaşa 25 artı 8 bin lira seyyanen zam yaptığınız zaman mesela 6 bin lira sınırda olan, şu anda kök maaşı 6 bin lira olan %25'ten sonra 7500 liraya geliyordu, sabit kalıyordu. Sınır 6 bin lira kök maaş.
6.000 lira üzerinden gidersek hem %25 zam verip artı 8.000 lira seyyanen zam verdiğimiz zaman 15.500 lira civarlarına geliyor. Yani 6.000, 7.500 lira sabit kalacak dediğimiz en uç noktadaki kök maaş 15.500 liraya gelecek ve bu 6.500 lirada 16.125 lira, 7.000 kök maaşı olan da 16.700 lira şeklinde böyle büyüyerek gidecek. Bu da bana çok şey gelmedi aslında. Hani rakamlar güzel ama bu şekilde verileceğini düşünmüyorum ben. Kademeli olarak 8.000 lira 8.000 lirayı her maaşa uygulamaları da böyle mesela asgari ücret seviyesine gelsin diyoruz en düşük emekli maaşı. Tabii asgari ücret seviyelerini de zorluyor, geçiyor hatta. Ama iyi tarafı şu, en azından oturup biz nerede yanlış yapıyoruz? Bu kök maaş sebebiyle 10 milyon emeklinin her türlü artışa rağmen sabit kalması çok yanlış bir uygulama diye bir kez daha önlerine oturup düşünmelerini sağlıyoruz bu şeyle. Özellikle Bahçeli'nin bu açıklaması şu anlaşılıyor ki bu emekli maaşları, kök maaş olayı bir kez daha gözden geçirilecek. Artık 8 bin lira seyyanen zam mı olur Bahçeli'nin dediği gibi veya 4 bin lira mı olur, 3 bin lira mı olur? Ama bir şekilde formüle edilemediği için biz ne demiştik? Seyyanen zam uygulamasının mutlaka bu dönemde hesaba girmesi gerekiyor. Çünkü formüle edilemiyor başka türlü. Yani yüzdelikle düzelmiyor. O yüzden seyyanen zam bir şekilde bizim emekli maaş sistemine yanlış da olsa bu dönem düzeltme için girmesi gerekiyor. Ha şunu biz biliyoruz, bir çalışma var, kademeli zamdan bahsediyorum. Ama şu dönem için kademeli zam çalışması çok kısa dönemde olduğu için uygulanması zor. O yüzden az da olsa 8 bin lira olmazsa bile 3 bin lira, 4 bin lira, 5 bin lira gibi bir seyyanen zam konup yılbaşına kadar bir çalışmaya hazırlık olmuş olabilir diye düşünüyorum. Tekrar söylüyorum, Bahçeli'nin bu çıkışı iyi bir şey, emekler açısından iyi bir şey, sosyal devlet açısından iyi bir şey. Bizim itiraz ettiğimiz kök maaş olayının sabit kalmasının aşılması anlamında iyi bir adım olarak düşünüyorum ve Bahçeli'nin bu açıklamasını ben kesinlikle artı olarak emeklere yansıyacağını düşünüyorum. Ertelenmenin sebebi de budur.
Peki o zaman bir son dakika bilgisi olarak tekrar paylaşalım.
Ertelensin.